Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Zamanı Emir. Oyun Zamanı'nın duyuru videosu bölüm bire hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar neden video gelmediğini açıklayacağım. Neden video gelmiyor derseniz, çünkü ikinci sınavlar, performans ödevleri, normal ödevlerden dolayı video gelmiyor. Ama video gelecek arkadaşlar. Yani hafta içi çarşamba günü video koymayı düşünüyoruz. Ee, tabi tek kişilik serilerde çekmeyi düşünüyoruz. Mesela ben tek kişi çekmeyi düşünüyorum. Efekan'ınkini daha sormadım ama o da bir şeyler çekmeyi düşünüyor. Burak Most Wanted çekmeyi düşünüyor. Ee, Burak aslında Most Wanted çekti. Evet, çekti. Ama e, dakikası otuz dokuz olduğundan dolayı, renderlaması uzun sürdüğünden dolayı Burak onu ben koyamam dedi. Ondan sonra ben de tamam demiştim. Yeni bir tane video koyacak Burak. Ama Most Wanted olacak. Şimdi bir de Hunger Games sorunumuz var. Hunger Games sorunumuz ise şimdi saat iki buçuktan sonra Hunger Games'te birazcık böyle lag oluyor. Birazcık derken çok fazla oluyor. Ee, biz de girmiyoruz, sinirleniyoruz. Ee, video çıkmıyor yani Hunger Games'ten falan. Zaten video çektiğimizde azıcık F P S düşüyor. Bir de üstüne üstlük lag olduğunda çok kötü oluyor. O yüzden video çekmiyoruz. Solar Survival falan çekmeyi düşünüyoruz. Hala serilerimiz devam ediyor. Yeni serilerimiz gelecek. Serilerden sürpriz olsun ama bir tanesine örnek verebilirim. Bir tanesi mini game serimiz olacak. Yani söyleyeyim. Bir tanesi Most Wanted olacak, söylemiştim. Bir tanesi Tekkit olacak. Neredeyse beş tane falan yeni serilerimiz gelecek. Ve arkadaşlar en önemlisi olan, bunu videoda bahsetmeyeceğim. Bu bir sürpriz olacak. Sürpriz bir videomuz olacak arkadaşlar. Oyun Zamanı ile ilgili sürpriz bir video. Ee, eğer bu sürpriz videosunun gelmesini istiyorsanız abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Ee, bir de bir, bir tane daha bir şey var arkadaşlar. Eğer elli aboneye ulaşırsak ve üç yüz görüntülenmeyi geçersek üç kişiye premium çekiliş vereceğiz. Evet, üç kişiye premium çekiliş vereceğiz. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Bir duyuru videosunun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.